Arkadaşlar evet, sonunda bilet sistemi gelmiş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada etkinlik yöneticisi var. Yani kazandığımız biletleri biz buradan görebileceğiz. Hemen ben arkadaşlar Bedwars'a gireyim. Şimdi arkadaşlar taktikleri ben göstermek için ikili girdim. Hani atıyorum sizin bir tane takım arkadaşınız var. Killleri size salsın arkadaşlar. Ayrıca yatakları da size salsın. Ve bunun yanında birazcık güzel oynamanız lazım. Win almanız lazım arkadaşlar. Win almanız gerekiyor. Winlerden alırsanız hem siz alıyorsunuz hem de arkadaşınız bilet kazanıyor. Gerçekten güzel bir özellik. Hani bedavaya VIP istiyorsanız, SC istiyorsanız ben bu fırsatı kaçırmayın derim. Sen bir git kardeşim. Sen de sıra. Hayır düşmeyeyim ben. Lütfen düşmeyeyim. Şu yandan yumruğumu attım sana. Kırabilir miyim acaba tek başıma? Yok, kıramam herhalde ya. Tamam, bir anda atladım abi. İkinizi. Tamam çok iyi, çok iyiyiz. Killerden bilet gelmiyor muydu? Arkadaşlar şu an baktım ve gelmedi galiba. Dur bakalım win aldığım zaman mı geliyordu acaba? Yatakta kırdım ben. Yatak kırdığımda da gelmedi. Veyahut da arkadaşlar belki sistem yeni geldiyse daha bu özellik eklenmemiştir. Dur bakalım win aldığım zaman anlayacağım ben. Durun bakalım win aldığımız zaman anlayacağız. Ayrıca tabii ki sadece Bedwars için geçerli değil. Tüm oyun modları için geçerli. Atıyorum Build Battle oynadınız. Ve arkadaşlar birinci olduysanız, kazandıysanız İlla ki size gelecektir. Gapple iyi mi abi, izin ver. Bir dakika, bir dakika. Abi seni kesebilir miyim? Bunu kestim ben. Yatağı kırdı, çok iyi. Tamam. Arkaladım, arkaladım, arkaladım. Ben bilmiyorum, bir şeyler yaptım. Tamam kestim abi. Sıfır canım var. Gapple'ı yedim. Arkadaşlarının hiç canı yok bu arada. En azından şu birini keseyim. Seni de keserim bence. İki sağ sol yaparsam. Tamam, kestik ya. Mükemmel. En azından bir set çekelim arkadaşlar. Bana hala bilet gelmedi. Yanlış hatırlıyorum herhalde. Arkadaşlar çok güzel bir Minecraft sunucusu buldum. Ve arkadaşlar bu sunucuda kasaba oyunu var. Ve yakın zamanda Skyblock vesaire her şey gelecek. Şimdiden yerinize alın derim. Ve arkadaşlar bizim sunucuya ilk geldiğimiz zaman günlük ödüllerimiz karşılıyor. Hemen buradan günlük ödülümüzü alalım. Hani oyuncuysanız oyuncuya tıklayın. VIP'seniz VIP'ye tıklayın. Tabi VIP olduğunuz zaman daha güzel şeyler gelecektir. Ve hemen Towny'ye girelim. Bizim kasabada da galiba ödüllerimiz var. Hemen slash günlük ödül yazdım. Ve arkadaşlar birinci gün ödülümü aldım ben. Ne verdi bizlere? Bir tane çanta verdi. Burada da kaptan var. Ve arkadaşlar ana menü kısmı çok önemli bir yer. Aklınıza bir şeyler takılırsa Discord'larına gidebilirsiniz. Burada da arkadaşlar oyun hakkında her şey yazıyor. Hemen buradan bilgiye bakalım. Tüm komutlar burada yazıyor arkadaşlar. En önemli olan şeyler zaten komutlardır. Buradan hemen slash harita yazıyorum ve gerçekten arkadaşlar çok güzel haritalar var. Arkadaşlar şu haritaya bir bakar mısınız? Gerçekten çok tatlı yapmışlar. Hemen arkadaşlar dünyamıza gidelim. Benim şerefim arkadaşlar slash darknesse69 komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda bende olacağım, yani fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim. Çok güzel bir şey daha söyleyeceğim. Hani geçmişte biriktirmiş olduğunuz coinler var ya, coinler sayesinde bilet alabiliyorsunuz. Hani benim arkadaşım 1 milyon tane bilet biriktirmişti ve o biletleri kullandı arkadaşlar.
Hani güzel bir şey kazanmıştı diye hatırlıyorum ben. Abi yatağı kırayım da öyle öldür be beni. Tamam, kırdım. Benim oyunu kazanmam lazım göstermek için. Birazcık tryhard oynayacağım. Hatta bir diamond bile basabilirim. Normalde böyle bir şey yapmam. Çünkü benim garanti oyun kazanmam lazım. Her neyse birazcık ortaya gideyim, hem sohbet etmiş oluruz. Arkadaşlar sonoyuncu videolarını gerçekten çok seviyorsunuz. Zaten benim kitlemin çoğunluğu sonoyuncu. Ve arkadaşlar gene de aksatmadan atmaya çalışıyorum. Desteklerseniz beni gerçekten çok sevinirim. Yalnız yakalandık ortada ya. Adam çok gelişmiş. Dur aslında bir sürpriz yapsak şöyle bir anda vursam kardeşim sana. Abi güzel sürpriz yaptım adama. Ama item gelmedi tabi. Vallahi bilmiyorum bu maçı kazanabileceğiz mi? Adam da geliyor yandan. Bir koruma 2 basalım. Ardından arkadaşlar ben kendime set çekmemişim daha. Hani bilmiyorum bu adama dalsam mı dalmasam mı kararsız kaldım. Abi arkadaşı da buradaymış oğlum. Cümbür cemaat ne yapıyorsunuz? Abi benden kill mi kasacaksın gerçekten mi? Ama dokunamıyorsun ki baby. Bunu kestim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elmas set çekmiş bunlar. Abi bunu düşünmem bile çok çok komik ya. Yatağı kırdı ama yapacak bir şey yok. Neyse ben direkt lobi çekeyim arkadaşlar. Öbür elde kazanmaya çalışalım. Arkadaşlar artık ben bu oyunu kazanmak istiyorum. Ayaz kardeşimle bu maçı kazanacağız, tamam mı Ayaz? Helal be kardeşim, yatağı nasıl kapatıyor bak. Neredesin kardeşim? Burada mısın? Vurdum bir tane popona. <gasps> Arkadaşı geldi. Bloğum yok. Nasıl rekt atacağım? Böyle rekt atacağım. Önden kırabilirsem. Abi gelme ya. Valla. Öleceğim ki bu sefer. Ölmeyeceğim ya da. Abi bir canı var. Arkadaşlar bakın, beni oyunda gördüğünüz zaman ghostlamayın. Beni ghostlamaya çalışırsanız beni bulamazsınız. Kesinlikle bulamazsınız. Hani ben gider direkt Craftwise'e videomu çekerim yani, uğraşmam. Bazı arkadaşlar böyle çabalıyor da saçma bence. Sonuçta arkadaşlar ben sadece bir YouTuber'ım yani, farklı bir şey yok bunda. Kardeşim iyi misin sen? Adamın oyundan haberi yok. Ben olsam söverdim. Her neyse ben ortayı toplayacağım. Oyunu kesin kazanmak istiyorum çünkü. Abi ortaya gelmişler ya. Al işte bir tane misafirimiz var mesela. Kırmızı da gelecek. Ama bu beni duymadı. Vurdum buna bir tane. Abi topla topla kaç. Kırmızının hepsi ortaya geldi ve bizim yatak gitti. Nasıl gitti? Abi elenmeyelim artık saçma bir şekilde. Geldi arkamdan. Bas abi. Çek kılıcı. Çek seti. Tamam. Gel şimdi. Arkadaş da geliyor yalnız. Bunu eledim ben. Gitti biri. Ha, geleceksen gel kanka. Gelebileceğim mi şimdi bilmiyorum. Geldi. Vallahi geldi. Bir anda geldi hem de. Lan yarım kalbim kaldı. Canım çok az şu an, bunu içeceğim mecbur. Şöyle bir şey yapacağım. Düş bakalım oradan. Tamam, ifşalandın kardeşim. Beni bulamazsın bir daha. Kimsenin yatağı yok bak, kazanma şansımız çok yüksek. Abi o kalmış mavi ya. Mecbur da alacağım ben bu adamı. Abi ölmek istemiyorum ya. Gerçekten ölmek bak ok atıyor bana. Oradan atlama be kardeşim. Tamam, damage yedi. Hala ok atıyor. Aslında canı az varken dalmak lazım. Biraz daha vur. Biraz daha damage yer misin? Kestim. Vallahi son anda kestim. Birebir kaldık. Aa! Arkadaşlar biletimiz geldi görmüş olduğunuz gibi. Direkt arkadaşlar lobide bakalım. Ve bir tane biletim olmuş oldu.